Vardı. Geceleri yıldızları seyreder, gündüzleri ise bulutların şekillerini hayal ederek oyunlar oynardı. Bir gün bahçesinde oyun oynarken bembeyaz, yumuşacık bir bulutun alçalarak ona doğru geldiğini fark etti. Bulut öylesine davetkar görünüyordu ki çocuk elini uzattı ve pamuksu dokusuna dokundu. Tam o anda hafif bir esintiyle bulut yükselmeye başladı ve çocuğu da beraberinde götürdü. Bulut çocuğu hafifçe sararak yukarı doğru taşımaya devam etti. Önce bahçesinden, sonra mahallesinden ve hatta tüm kasabadan uzaklaştığını fark etti. Aşağıda her şey küçüldükçe küçüldü. Sonunda yalnızca yumuşacık bulutlar ve yıldızlarla çevrili büyülü bir dünyaya ulaştı. Burada her şey çok sakindi. Uzaklardan tatlı bir melodi geliyordu. Çocuk